Merhaba arkadaşlar, 7. sınıf Sosyal Bilgiler Dersi 1. dönem 1. yazılı sorular ile karşınızdayız. Birinci sorumuz, İletişim, duygu ve düşünce ve bilgilerin akla gelebilecek her türlü yolla başkalarına aktarılmasıdır. İletişim kurarken sözlü, yazılı ve sözsüz iletişim türlerini kullanırız. Buna göre aşağıdaki görselde hangi iletişim türü kullanılmıştır? Arkadaşlar dikkat edersek buradaki arkadaşımızın yüz ifadesi ve beden hareketleriyle bir şeyleri anlatmaya çalıştığını görüyoruz. Yani sözsüz iletişim. 2. Ben dili bireyin karşılaştığı davranışın tanımını yapan, bu davranışın kendisini nasıl etkilediğini ve kendine ne tür duygular yaşattığını açıklayan ifadelerdir. Kişiye değil davranışa yöneliktir. Bu tanımı dikkate alarak ben diline bir örnek veriniz. Odanı dağınık bırakmana üzülüyorum şeklinde bir cümle kullanabilirsiniz arkadaşlar. 3. Aynı anda birden çok kişiye ulaşılmasını sağlayan basın yayın organlarına kitle iletişim araçları denir. Buna göre kitle iletişim araçlarına 3 örnek veriniz. Gazete, televizyon, internet, genel ağ ya da buraya radyoyu da ekleyebilirsiniz arkadaşlar. 4. Ünlü bir film yıldızı evinin bahçesinde eğlenirken paparaziler tarafından gizlice fotoğrafları çekilir. Ünlü yıldız haklarının ihlal edildiği gerekçesiyle kendisi hakkında haber yapan kişi ve kuruluşlara dava açar. Mahkeme şikayetçi olan ünlü film yıldızını haklı, haberi yapan ve yayınlayan kişi ve kuruluşları haksız bulur. Buna göre ünlü film yıldızının hangi hakkı ihlal edilmiştir? Tabii ki özel hayatı arkadaşlar. O yüzden özel hayatın gizliliği hakkı diyoruz. 5. Osmanlı Devleti Rumeli'de fethettiği toprakların Türkleşip İslamlaşması için Anadolu'daki Türk ailelerini getirerek buraya yerleştirmiştir. Osmanlı Devleti bu uygulama sayesinde Balkanlarda kalıcı egemenlik kurmuştur. Osmanlı Devleti'nin Balkanlarda uyguladığı bu politikanın adı nedir? İskan politikası diyoruz arkadaşlar buna. Cevabınızı bu şekilde yazabilirsiniz. 6. Osmanlı Devleti fethettiği Rumeli ve Balkanlardan 8-18 yaş aralığındaki Hristiyan ailelerin çocuklarını alır. Türk ve Müslüman ailelerinin yanına yerleştirirdi. Burada Türk ve Müslüman geleneklerine göre yetiştirilen çocukların güçlü kuvvetli olanları asker olmaları için Acemi Ocağı'na gönderilirdi. Zeki olanların ise Enderun Mektebi'ne gönderilip devlet adamı olacak şekilde yetiştirilirdi. Buna göre Osmanlı Devleti devşirme sistemini uygulamakla neyi amaçlamış olabilir? Tabii ki asker ihtiyacını ve devlet adamı ihtiyacını karşılamak için yapılmış bir uygulama arkadaşlar. Devletin asker ve memur ihtiyacını karşılamak şeklinde de yazabilirsiniz. 7. Osmanlı Devleti'nde önemli devlet işlerinin görüşülüp karara bağlandığı yerdir. Günümüzdeki Bakanlar Kurulu'na benzetilebilir. Orhan Bey zamanında kurulmuştur.
Yukarıda açıklaması verilen kurumun adı nedir? Buna Divan-ı Hümayun diyoruz arkadaşlar. Bu şekilde yazabilirsiniz. 8. 1451'de tahta çıkan 2. Mehmet'in ilk hedefi İstanbul'u almaktı. Çünkü İstanbul'un alınmasını gerektiren birçok neden vardı. Önemli kara ve deniz ticaret yolları üzerinde bulunması da bu nedenlerden biriydi. Yukarıdaki açıklamada İstanbul'un alınmasını gerektiren hangi alandaki nedenden bahsedilmiştir? Ticaret dediğine göre arkadaşlar ekonomik nedenlerden bahsediyor. O yüzden cevabı ekonomik olarak yazabiliriz. 9. Diğer Osmanlı padişahlarından farklı olarak fetih yönünü doğuya çevirmiştir. İlk seferini İran'daki Safevi Devleti üzerine yapmış ve 1514 yılında Safevilerle yaptığı Çaldıran Savaşı'nı kazanmıştır. Daha sonra Memlüklerin Safevilerle ittifak yapmasına engel olmak ve baharat yolunu ele geçirmek için Mısır üzerine sefere çıkmış, Mercidabık ve Ridaniye savaşlarında Memlükleri yenilgiye uğratmış, baharat yolunu ele geçirmiştir. Yukarıda sözü edilen Osmanlı padişahı kimdir? Tabii ki halifeliğin de Osmanlılara geçmesine sebep olan arkadaşlar Yavuz Sultan Selim diyoruz. Soru çözümlerimiz burada bitti arkadaşlar. Hepinize yazılarınızda başarılar diliyorum. Hoşça kalın.